Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Boş. Bomboş. Git buradan.
Lütfen.
Lütfen mi? Aa pardon. Lütfen tabii. Dün gece yüzünden. Ne oldu dün gece? Biz acımızı paylaştık. Kim olduğumuzu unuttuk. Şimdi de sen bana lütfen cümleler kurabileceğini sanıyorsun. Kuramazsın.
Gülru, konuşmak istiyorum seninle.
Konuşamazsın. Ben senden hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ya sana anlatacak çok şeyim var.
Biliyorum. Bebek gitti. Kendini çok kötü hissediyorsun. Ve maalesef bu ikimizin acısı. Ama ben acımla baş başayım. Sen de kendi acınla baş başa kalacaksın Ömer.
Merhaba. Bir oda rica ediyorum.
Cihancığım merak etme, iyiyim ben gerçekten. Ablama da söyler misin iyi olduğumu? Biliyorum. Biliyorum haklı ama gerçekten şu an ablamla boğuşacak gücüm yok. Tamam. Tamam, yarın ararım onu da. Sen nerede olduğumu söyleme kimseye, tamam mı?
Ha. Tamam yok. Hayır iyi miyim? Arayacağım ben seni sonra tekrar. Tamam canım, görüşürüz. Sen ne yapıyorsun hala burada?
Ben de otele yerleştim. Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim Gülru.
Şaka mı bu?
Değil. Seninle konuşana kadar buradayım.
Güzel. Güzel, o zaman ben gidiyorum.
Gülru. Gülru nereye gidersen git peşinden geleceğim. Seninle konuşmaktan vazgeçmeyeceğim.
Senin amacın benimle konuşmak falan değil. Sen vicdanını temizlemeye çalışıyorsun. Ben Gülfem'le yaptığınız planları duyduğum için düşürdüm bebeğimi. Bana kabus gibi bir hamilelik geçirdiniz. Şu an bana yaptığın her şey için vicdanını temizlemeye çalışıyorsun. Temizleme.
Gülru sana yemin ederim ben Gülfem'le hiçbir şey konuşmadım. Gülfem kiminle ne konuştu bunu bilmiyorum. Ama o konuştuğu ben değildim, sana yemin ediyorum. Ben artık durmuştum. Bebeğe zarar vermemek için durmuştum. Bu belki vicdanımı temizlemeye yetmiyor. Ama sana yemin ediyorum amacım vicdanımı rahatlatmak falan değil.
Ne o zaman Ömer? Amacın ne? Bebeğim gitti, ne oldu? Unuttun mu? Ben dünyanın en adi, en aşağılık yaratığıyım ve sen benden nefret ediyorsun.
Gülru. Ben daha o uçağa binerken pişman olmuştum. Evet, duymak istediğim buysa pişman olmuştum. Ama sen aylarca duygularını bir tarafa bırakıp benimle oynadıktan sonra ben senin kurallarını oynamaya başladığım ilk anda karşına çıkıp pişmanım diyemezdim Gülru. Bunu yapamazdım, ne olursun anla beni. Tek istediğim şey insanların duygularıyla oynamanın ne demek olduğunu sana göstermekti. Kendini benim kadar çaresiz, zavallı hissetmeni çok istedim. Bunu yapmak için de kendimden çıkmak zorundaydım. Ve bambaşka bir adam oldum. Senin eserin olan bambaşka bir adam oldum işte. Bunu sen de görüyorsun. Ama artık buraya kadar. Benden bu kadar. Yaşadığımız bu acı, senin bana çektirdiğin, benim sana çektirdiğim o acıdan o kadar daha büyük ve o kadar daha gerçek ki. Bebeğimizin acısı beni kendime getirdi artık. Gülru buraya beni affet diye yalvarmaya gelmedim. Lütfen sana anlatmama izin ver. Gülru. Gülru bu ikimize de iyi gelecek. Lütfen beni dinle. Sadece bana değil sana da iyi gelecek Gülru. Yaşanan onca şeyden sonra, yaptığın onca şeyden sonra, yaşadığın tüm oyunlardan, zaferlerden sonra, yenilgilerden sonra sana da iyi gelecek. Buradayım. Buradayım Gülru, hiçbir yere gitmiyorum. Sana derdimi anlatana kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.
Arabayla arkandan geleceğimi biliyorsun değil mi Gülru?
Of Ömer. Daha fazla peşimden gelmeni istemiyorum. Söyle ne söyleyeceksen. Ne oldu? Seni dinliyorum deyince zor mu geldi? Ne söyleyeceğini mi unuttun?
Pişmanım Gülru.
Bunu duymuştum.
Senden nefret etmekten başka, bu gerçeği kendime inandırmaktan başka bir çarem yoktu Gülru. Yoktu. Geçmişimize dair, yaşadıklarımıza dair içimde en ufak bir kırıntı bile barındıramazdım. Barındıramazdım. Seni yok etmek zorundayım. Yoksa başka türlü devam edemezdim.
Ben sana dönmüştüm. Ben her şeyi, Gülfem'e olan nefretimi, bütün yenilgilerimi bırakıp bütün zaferlerimden vazgeçip sana dönmüştüm. Bize en çok inandığım anda yüzüstü bıraktın sen beni.
En çok inandığın zaman ha? İşte aramızdaki en büyük fark bu Gülru. Bu yüzden benden böyle bir canavar yaratabildin. Baban kollarımda öldüğünde bile ben ikimizden başka hiçbir şeye inanmadım. Babanın ölümünden beni suçladığın zamanda bile ben ikimizden başka hiç kimseye inanmadım Gülru. İnanmadım. Ta ki seni o nikah masasında görene kadar.
Yani ben seni hayal kırıklığına uğrattım. Bütün o cezayı, bütün hakaretleri, bütün, bütün o acımasızlığı hak ettim öyle mi?
Sana yaptıklarım için bütün kalbimle pişmanım. Ama bana acımasızlıktan bahsedemezsin.
Gerçekten mi? Bahsedemez miyim?
Baban öldüğü zaman kimi suçlamıştın Gülru? Babanı ölüme gönderenlerin kim olduğunu öğrendikten sonra sırf oyunların bozulmasın diye günlerce benim vicdan azabı çekmeme seyirci kaldın.
Sen de benden bunun acısını çıkardın yani. Vallahi bravo.
Gülru, ikimiz de çok büyük hatalar yaptık. Ve çok büyük bedeller ödedik. Birbirimizi kırdık. Birbirimizi kaybettik.
Beni kendimle barıştıracak olan konuşman bu mu? Çok özür dilerim ama hiçbir işe yaramıyor. Söylediğin hiçbir şey, hiçbir şey ifade etmiyor bana.
Gülru, kendini dinlemek için kendine izin ver lütfen.
Nece konuşuyorsun anlamıyorum bile.
Gülru bak. Gülfem'e, bana, kendine, hayata ne kadar öfkeli olursan ol.
Bu öfke sana ne kadar ağır bedeller ödetirse ödetsin. Ama sen hala ağlamamak için ellerini tırnaklarına geçiren o küçük masum kızsın.
İşte şimdi büyük saçmaladın. O kız çoktan öldü. Diri diri gömüldü.
O küçük kızın başına ne geldiyse benim de başıma aynısı geldi Gülru. Ama ben artık sesime direnmiyorum. Lütfen sen de direnme. Eğer direnmezsen benim bugün gördüğümü sen de göreceksin. Ve o küçük masum kızın içerilerde bir yerde hala hayatta olduğunu ve yaşadığını göreceksin.
Ömer, bebeğimiz benim o küçük kıza tutunmak için son umudumdu. Bebeğimizle birlikte o kız da öldü. Yardım eder misiniz? Seni affetmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.